Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün yeni bir bölümümüzdeyiz. Birlikte Agar.io oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. <coughs> Bir baktım evim iyi mi kötü mü muhteşem mi? 8 like gelmiş. Hep böyle olun arkadaşlar. Bu arada konuşurken öldüm, çaktırmayın onu. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Agar.io çok iyi bir oyundur ama <coughs> 2 saattir ben de hacklerle dolanıyorum. Baksana baksana. Ve atıyor salak. İç ben Alex. Öş. Ayı kendine çekti. Oh thanks. Arkadaşlar oyunda bug mı var yoksa hackler mi var ben anlamadım. Da ben 89'uncuyum. Allah. Şunu al. Al. Ah Allah senin bin belanı. İlla bunu mu izleyeceğiz ya? Yürü git. Ben de Türkiye yapacağım adımı. Türkiye. Türk'üm ya. Türkiye, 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 Türkiye. Türkiye, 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 Türkiye.
Sürpriz yumurtasına.
Oha.
Ki de var.
Peşinde koşturuyorum oğlum bunları.
Bezi yani.
Koşun.
Pembe bezi.
Bakalım gel.
Gel şu şifresini gir.
Bir dakika. Ha öldüm zaten. Arkadaşlar tekrar oyuna girdik.
Eve gitti sürpriz yumurtasına.
Hoppa hoppa. Allah şılıtırıyor. Şılıtırıyor. Bir dakika. <laughs> Acaba şılıtırıyor. Bir dakika. Acaba şılıtırıyor yazdığımızda şılıtırıyor'dan şey gelecek ki. Arkadaşlar o oyun bende de var. Hayır yok. Gelmiyor. O zaman biz kendi name takımımızla devam edelim.
Bu arkadaşı başka bir çocuğun.
Kerem TG nerede? YT.
Hoppa. Arkadaşlar böyle de oynayabiliriz. Dokunmalı. Ama ben genellikle şeyle oynuyorum. Bak buraya dokunuyorsunuz otomatik gidiyor ama biraz zor oluyor öyle. Ben de böyle oynuyorum. Öyle. Ama yanlış yazmış salak. Oha! Herif hacker. Allah sizin bin belanızı versin. Ya hep reklam da geliyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir de daha introya karar veremediğim için o introyu kullanacağım artık. Artık değil de herkes 1 mi 2 mi 3 mü? Yani onları hala eşit yani. Herkes 1 2 3 yazdı. Eşit, onun için artık bu introyu kullanacağım. Kendim yaptığım bir intro. <clears throat> Arkadaşlar kendisi benim skinimle intro yapar mısın dedi Şahin oynarken beni. Ben de o da arkadaşlar şimdi söyleyeyim. <coughs> Arkadaşlar onun için PC lazım yani şey bilgisayar lazım. Mecburen yapamayacağım. Ama şey mobilden aslında PC var da bize. Ayı kadar kasıyor. Neyse. Hadi yiyelim şunları. Konuşmaktan. <laughs> Abi şuna bak Allah'ım ya. Ay ay ay. Ya gel lan buraya. Gel lan buraya. Yiyeceğim seni. Lan bekle, çekil. Çekil önünden. Kaç kaç kaç. <laughs> Neyse biz devam edelim ama futbolu yiyebiliriz. Futbol. Gel lan buraya futbol. Hiç çok sevdiğim bir spordur ama en sevdiğim sporu yemek mümkün değil yani. Çünkü o çok hızlı koşar. Sonic. <laughs> Sonic öyle yazılmaz ki. Ya yürü git. Jumbo. Allah. Bekle. Gel, yürü git. Yürü git. Fox. Yürü git. Fox TV'ye girseydim bari. Fox. Neyse. Bakalım 72. Oha, V attı. V attı. Oha oha, ben de takımım. Aa, gitarist yedim.
Müthiş görünüyorsun Iris.
Gitaristi yedim. Sonradan öldüm.
Saç kesimlerinizi beğendim.
Sen de mi saçını kestirmeye geldin? Evet, gerçekten ihtiyacım var.
Ben şunu alacağım abi ya. Bir de muz var. Allah'ım yarabbim.
Nereye gittiğini görmek zor olmalı.
Ücretsiz yok mu ya?
Duyduğum şey. Karşılığını ödemem için
<laughs> Ücretsiz bak free yazıyor.
Bakalım saç kesimi için kaç para gerekecek?
Hoş. Hele bakın ya Allah'ım.
1, 2, 3, 4 umi para.
Arkadaşlar bu arada gerçek gitarist olmayabilir. Yani şu anda <laughs> fail de olmuş olabilirim. Gitarist dediğim için. Bir de gitarist şu anda video atıyorum şu an. <laughs>
4 umi para. Owen, param tam saç kestirmeye yetecek kadar. Hey! Saçımı kestirebileceğim. Olamaz. Umi paralarım.
Allah. Çıktı yaptım. Neyse devam edelim.
Merak etme oğlum. Umi paralarını bulacağız.
Arkadaşlar sesim değişik çıkıyorsa yorumlarda yazın.
Owen'ın Umi paralarını bulmamıza yardım eder misin?
Öş! Ayı!
Pekala. Yapacak işimiz var.
Arkadaşlar.
Temiz Umi takımı.
İş. Bugün belki kuzenim bize gelir. Onunla da belki Agar.io oynayabiliriz veya Minecraft video çekeriz. Arkadaşlar bir de beni bir yıldır, yani ben neredeyse 2 yıldır YouTuber'ım. Ay 2 yıl diyorum. Neredeyse ben bir yıldır YouTuber'ım ama eskiden 3 aydır video atmadığım için 9 ay önce en son video gözüküyor. Ama bu kanalda değil arkadaşlar. Hatta girerseniz Admin Gaming veya şeye.
Dürbünümüzü kullanalım.
He arkadaşlar bir de konumuz bugün şey. Şimdi yanacağım ama bekle. Bugünkü konumuz şey olacak. Bak demedim mi? Bugünkü konumuz arkadaşlar Turkish Gamer devam mı etsin? Admin Potion mu? Kerem PvP mi? Kerem PvP olmaz, sen bırak Kerem PvP'yi de. Yeni kanal açarım herhalde veya 15.000 aboneye gelince yaparım. Ama bayağı zor olacak 15.000 aboneye gelince. Neyse, Admin Potion mu Turkish Gamer mı yazın. Şu anda Turkish Gamer olarak çok güzel introlarımız var ama Admin Potion'da bir tane güzel intromuz var. Süper intro. Zaten izlemişsinizdir. O meyve fis falan diyor ya. <laughs> Ben şimdi diyemiyorum. Intromu bile diyemiyorum ya. Ne dersin? Allah. Sesim birazcık değişik geliyorsa dediğim gibi özür dilerim. Ah.
Mavi, yeşil,
Ey.
Bu doğru.
Sıkıcı şu an. Sıkıldım. Keşke şarkı açsaydım. Ama sonunda açarım. Aa, Fox, Fox gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Al, al. Fox adamsın. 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 Allah belanı versin. <laughs>
Ne renk olmalıyım?
Bir dakika şu Jumbo'yu. Hayır. Horror.
Sen gözcü.
Neyse.
Ama dikkatli olmamız gerekecek.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Sırada sorun olunca bu ip kopuyor bak. Sıralama şöyle.
Neyse o zaman bu videodan da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Robo para sayacında güvende olacak. Owen'ın saç